Ne zamandır şehirde ne, ne zamandır şehirde olaylar olmuyor ya. Ne güzel ya. Şehrimiz çok güzel son zamanlarda. Çok mutluyum o konuda be çok.
Kerem komiser, Kerem komiser.
Lan oğlum bu ses ne? Lan oğlum kim seslendi daha demin bana Allah Allah.
Kerem komiser, Kerem komiser ben geldim ben Hades.
Senin ne işin var burada Hades? Ne işin var? Sen canavarlar hapishanesindeydin. Ne ara kaçtın oradan?
Ben bir yerden kaçmadım. Benim ceza sürem ne oldu? Ben de seni ziyarete geldim. Bugün senin doğum gününmüş ya Kerem komiser. Ondan dolayı doğum gününü kutlamaya geldim ben senin Kerem komiser.
Hades, bak bu işin altında bir iş olmasın. Bugün benim doğum günüm evet ama sen nereden biliyorsun bunu?
Ben her şeyi bilirim Kerem komiser bilmiyor musun? Ben Hades'im Hades. Kerem komiser senin çok sevdiğin Gandalf'ı sana hediye ediyorum. Bak al senin olsun.
Çok teşekkür ederim. Ben Gandalf'ı çok seviyorum Hades. Çok sağ ol, çok sağ ol. Ulan s- hapishanenin bu kadar işe yarayacağını tahmin etmemiştim ben. Sen bu kadar iyi olduysan artık diğer kötüler ne kadar iyi olur düşünemiyorum.
Tabii Kerem komiser tabii. Ben bu kadar iyi olduysam. <laughs> Herkes benden daha kötüler kim bilir ne kadar kötü olur. <laughs> İyi olur iyi iyi.
Hades, sana nasıl teşekkür edebilirim? Akşam bize yemeğe gelsene Hades.
Kerem komiser bana teşekkür etmene gerek yok. Ama benim için bir şey sadece bir şey yapabilirsin Kerem komiser. Yanına gelip kulağına söylemem lazım onu.
Tabii ki Hades gel söyle söyle.
Kerem komiser geliyorum bak geliyorum. Şimdi diyeceklerimi iyi dinle iyi dinle tamam mı?
Tamam Hades tamam. Dinliyorum söyle bakalım.
Kerem komiserus. Kerem komiserus'un içine Hades girerus. Kerem komiser kötü olus.
Hades, Hades ne yaptın Hades ne dedin sen? Oy, olamaz. Gözüm kararıyor. Kararıyor hayır olamaz.
Artık Kerem komiser benim. Herkes onu iyi biliyor. Ama o iyi olmayacak. O dünyanın en kötüsü olacak. Hatta Hades'ten bile kötü olacak. <laughs>
Lan ne oldu lan lan, lan ne oldu oğlum bana ne oldu başım niye dönüyor benim? Galiba uyuyakaldım. Rüyamda da çok saçma sapan şeyler gördüm. Hades gelmişti bana Gandalf hediye etmişti hatta tam şuradaydı. Allah Allah ya.
Ya of ya ben çok fakirim ya çok fakirim ya. Benim payaya ihtiyacım var. Acaba nereden paya buluyorum? Kimse de bana iş vermiyor ya. Of. Ulan bari gideyim de belki yerde paya buluyorum.
Örümcek evladım buraya gel.
Bana mı seslendin amca? Tamam geliyorum geliyorum.
Evladım, yanlışlıkla kulak misafiri oldum. Sen çok fakirmişsin. Paraya ihtiyacın varmış senin.
Evet amca evet amca ben çok fakirim. Benim payaya ihtiyacım var ama ben paya bulamıyorum. Kimse de bana iş vermiyor.
Evladım, şu yanına görmüş olduğun kapı var ya, oraya girersen bir günlüğüne 10 bin dolar paran olacak.
Ne? Ne diyorsun amca sen? Sen ciddi misin ya? Tamam ben orayı giyeyim o zaman. Ben zengin olmak istiyorum. Payam olsun, payam olsun benim.
Ama evladım, oraya öyle girersen onun karşılığı var. Karşılığı da ne biliyor musun? Bir gün fakir olup bir gün çok zengin olacaksın haberin olsun.
Amca ben zaten fakirim ya. Allah Allah. Sen de benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ne olacak be? Benden fakir yok bu dünyada. Evde zeytine kafa atıyoruz biz. Kafa atıyoruz. Allah'ım ya Rabbim ben giyeceğim zengin olacağım orada.
Sen bilirsin evladım. Haydi gir bakalım oraya.
Tamam amca ben giyiyorum o zaman buraya. Ben zengin olmak istiyorum çünkü. Haydi bismillah bakalım giydim. Kapan bakalım kapı.
Evladım, hazırsan başlıyoruz. Sihirli sözcükleri kullanıyorum evladım. Seni zengin veya fakir yapacağım. Gianna fatto bene per domani kise. Arda zengin olsun ikiyse mikiyse.
Amca ne oluyor amca ne oluyor ya ne oluyor sen nasıl bir büyü yaptın? Lan oğlum ne oldu lan ne oldu lan geldik herhalde tekrar zengin oldum galiba. He? Ulan yaşlı amca neredesin yaşlı amca? Yaşlı amca gitmiş ya. Ulan kimse kalmamış. He? Lan sandık var burada sandık. Bakalım. Ulan ulan zengin olduk lan zengin olduk şu payalaya bak payalaya bak aman Allah'ım aman Allah'ım. Ulan bir sürü paya var. Ulan zengin oldum lan ben zengin oldum ay şu payalaya la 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 hepsini at cebe hepsini cebe at. Ulan işte bu be işte bu be. Ulan yaşlı amca teşekkür edeyim sana teşekkür edeyim ya. Zengin oldum inşallah bir gün sürmez bu zenginlik. Ulan mükemmel bir duygu zengin olmak. Şimdi her şeyi satın alacağım her şeyi mükemmel olacak mükemmel.
Her yerde eşyaları da burada.
Miray! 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 Yanıma gel Miray!
Ne oluyor? Ne oluyor? Fakirin sesi. Fakir, hayatım sen misin?
Miray! Yanıma gel.
Fakir, fakir sen misin hayatım? Fakir neredesin? Fakir.
Miray yanıma gel.
Bu fakirin sesiydi. Hemen gitmeliyim. Mezarlıktan geliyor bu ses. Hemen fakirimin yanına gitmeliyim. Geliyorum fakir. Bekle hayatım. Fakir geliyorum. Geliyorum. Kurtaracağım seni hayatım. Kurtaracağım. Fakir geldim hayatım. Geldim. Kurtaracağım seni fakirim. Geldim hayatım.
Miray buradayım hayatım. Miray kurtar beni Miray çabuk. Çabuk Miray beni yiyorlar burada Miray kurtar beni.
Fakir hayatım kurtaracağım seni. Kurtaracağım açıyorum burayı. Fakir iyi misin sen? Ne yapıyorsun orada fakir? Çabuk çık oradan.
Miray, Miray yardım et bana. Miray kurtar beni. Haydi Miray çok acıyor canımı çok acıyor burada Miray.
Tamam hayatım tamam kurtaracağım seni merak etme hayatım. Seni çıkaracağım oradan bekle.
Fakir ne oldu hayatım bana fakir ne oldu yardım et. Ben niye buraya düştüm fakir?
Haha Miray, ben o bildiğin kocan fakir değilim. Ben artık ölü fakirim. Hem ölü hem kötü fakir. Sen burada kalacaksın Miray.
Fakir hayır hayatım çıkar beni buradan fakir sen böyle bir insan değilsin fakir. Çıkar beni.
Hayır, sen oradasın. Kapıyorum üstünü şimdi. Hadi ben gidiyorum.
Hayır fakir bırakma beni burada hayır. Ne oldu ya? Gerçek değil miydi bu? Rüya mıydı bu? Aman Allah'ım. Hemen zengin abimin yanına gitmeliyim. Çok korktum çok korktum. Hayır çok korktum çok. Zengin abi sana geliyorum. Çok korkuyorum zengin abi. Rüyamda neden fakir bana öyle davrandı? Acaba benim yüzümden mi oldu? Fakir. Neden sen bana öyle davrandın fakir? Beni niye mezara koydun fakir?
Fakir kardeşim, sen neden öldün ya? Neden beni bıraktın ya? Ulan kardeşim seni çok özleyeceğim çok. Ha? O Miray'ın sesi mi? Miray, ne oldu Miray? Miray gir içeri Miray, ne oldu sana Miray? Çabuk Miray ne oldu? Ne oldu Miray? Miray ne oldu? Söyle anlat çabuk.
Zengin abi, zengin abi rüyamda fakir. Fakirin mezarının yanına gidiyordum. Fakir beni, beni mezara koyuyordu zengin abi. Çok korktum. Zengin abi çok korkuyorum.
Korkma artık korkma. Ben yanındayım senin. Bir anda görmüş olabilirsin. Öyle bir şey olmaz. Ben girip kontrol edeceğim.
Dilek olmadı. Zaten seni tuzağa düşürdük biz. <laughs> Bu kadar. Evet arkadaşlar. Ayça'yı, Ayça'nın etrafını sarın bakalım.
Birader saralım birader. Hallederiz birader. Tamam kuzen saralım etrafını sıkıntı yok ki. Hallederiz. Ayça artık bizim tutsağımız birader. Ulan Granny birader sen çok akıllısın birader.
Boş yapma da. Haydi sar şunun etrafını.
Ayça hayır Ayça seni tuzağa düşürdüler Ayça dur dur Ayça dur. Lan oğlum durun lan Ayça'yı tuzağa düşürdünüz lan alın lan hepiniz ölün oğlum hepiniz ölün al lan sen de sen de al oğlum sen de al sen de al lan sen de. Lan Granny oğlum sen Ayça'ya ne yapıyorsun lan niye tuzağa düşürdün bu ufa- ufacık kızı?
Hey, Kerem komiser senin nereden haberin oldu ya? Kerem komiser çok teşekkür ederim. Yoksa beni bunlar ne yapacaktı kurtardın beni ki.
Ayça benim görevim bu. Sizleri kurtarmak. Bu hainler var ya bu hainler. Baldi ile Squid Game öğretmenin işini bitireceğim. Onların işini bitireceğim. Onlar günlerini görecekler. Ve sen Granny sen de bittin oğlum.
Kerem komiser özür dilerim lan. Tamam bir daha yapmayacağım ya. Keşke gelmeseydin de. Ayça'nın işini bitirseydim ben ya.
Hala konuşuyor musun sen ya? Hala konuşuyor musun? Kapa çeneni. Buradan bir yere gidemezsin. Birazdan ekip gelecek seni alacak. Kal burada.
Arkadaşlar az daha Granny'nin tuzağına düşüyordum ya.
Granny bittin oğlum sen bittin. Al lan al lan sen de öl oğlum öl lan ölsene lan ölsene. İşte bu kadar. Ayça tamamdır sıkıntı yok Ayça kurtardım seni.
Kerem komiser hayatımı kurtardın Kerem komiser teşekkür ederim sana. Ne yani ben şimdi liseye geçmedim mi? Bunların hepsi tuzak mıymış?
Hayır tabii ki de geçmedin. Bunların hepsi tuzaktı. Granny'nin kurduğu tuzaklar. Öyle kolay sınıf geçilir mi Ayça? Zaten o Baldi ile Squid Game öğretmene gününü göstereceğim.
Abiler ablalar çok ucuz atlattık. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın güle güle.